Arkadaşlar böyle bir günde daha Almanya'dan buralara gelen, bizi sürekli takip eden abimiz İsmet abi geldi. O kıyıya çekecek değil mi? Kardeşim benim, hoş geldin. Sen şimdi İsmet abinin ne oluyorsun?
Merhaba abi, hoş bulduk. Kuzenim.
Kuzenisin.
Hı hı.
Genç kuzenmiş ha. Sen en sonsun galiba.
Var, bizden başka da var.
Var mı?
Aynen.
İyi hadi bakalım. Arkadaşlar İsmet abi, İsmet Acar, İsmet Acar, İsmet Acar Almanya'dan geldi.
Gel.
Yani nasibinde çamurlu bir gün varmış. Yapacak bir şey yok. Abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, siz İsmet abinin neyi oluyorsunuz?
Yengesi oluyorum.
Yengesisiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de Avusturya'dan geldik.
Ha, Avusturya'dan mı geldiniz?
Evet.
Oo harika. Ah ablacığım, evet bunu ölümsüzleştiriyoruz. Maskenizi indirebilirsiniz. Ben üç tane Biontech'liyim.
Bir yengen olur.
Biz de öyle.
Evet.
Bize herkes sizi görmekte biz birbirimizi göremiyoruz.
Ay vay ablam, ellerinden öperim.
Ben ona bozuk atacağım dedi.
Diyorum ki
Heh. Bana <laughs> vallahi canım.
Benden fazla onu görüyorsun sen dedi. Bana bozuk atacağım var.
gerçekten ha.
Vallahi.
<laughs> Bana bir dehşet edeceğim onunla diyor. Daha çok benden fazla diyorum ondan görüşüyor.
Öyle mi? Ha, ben onu
Aynen.
Akşam işten geleyim. Yemeği yiyeyim.
Evet.
Odaya geçeyim. Orası saati beş oluyor. Sen burada yedidesin.
Evet. Evet.
Yayın başlıyor. Ben onu izliyorum. Yeter dedi ya bu. <laughs> Benden fazla onu izliyorsun dedi.
Aynen değil mi abi? Süper, güzel. Neyse yengemizden de sağ olsun abi İsmet abi, ayağına sağlık. Vallahi geldim buralara, bizi çok mutlu ettin, samimi söylüyorum. Anlatamam ama iki gündür de çok ciddi şey.
Sen çok bu araya soktun, sen kusura bakma yani.
Ha, yok abi.
Sen bu iş, bu son iş canımı çok sıktı.
Yani
Sen de telaştasın.
evet. Yani yapacak bir şey yok. İşte ben de hayvanlara yem veriyordum abi gitmeden önce. Şimdi şu yarıya kadar gelmiştim. Ondan sonra gideceğim, daha bidonu dolduracağım.
Soracağım şimdi.
Ördekler dün şey, ne söyle ablacığım?
Ha, ördek fiyatı ne kadar? Başkası soruyor bizden.
Ablacığım siz ne verirse benim için İsmet abiye
Ne verirsen öyle bir şey
Bilmiyorum bunlar,
tüm kapılar açık.
yok.
bunlar, bunlar, bunlar para vermez bana, ben değil yani.
Başkası, başkası sor.
Tamam, fark etmez ya. Bize fark etmez.
Neyse bakalım.
Onun bu
Tamam.
Kaç, kaç tane isteyecek?
lafı bile olmaz. Şimdi yaşadığım, bak dün ne yaşadım İsmet abi.
Bilmiyorum bu kadar var mı?
Bu video yarın yayınlanacak ama ördekleri satıyordum.
Kızlar nerede?
Komple.
Buraya ha komple ucuz fiyatlarına veriyordum. Geldiler, ördeklerim ceylan gibiydi hepsi. Açıkta. Geldiler dediler ki bunlar biraz hafif dediler. İşte ha yok aşağı fiyat çekme.
Bahane Allah ki bunlar. Vallahi ki bahane bunlar.
Ben de tamam teşekkür ederim dedim. Ben de dedim ki bunlara yem yedireyim. Abi bütün ördekleri şu alana kapattım dün gece.
Celal. Celal kızlar niye nerede?
Dün gece İsmet abi hepsi çamur olmuşlar.
Fenerler.
Leş gibi. Hayvanları saldım, kapatmayacağım abi. Öyle böyle bir şey yok. Hepsi şey gibiydi böyle simsiyahtı. Onun için ondan dolayı yarın hepsi toparlar.
Dayım döndü sayılır. Emekli oldu.
Abi sen de mi Avusturya'dan mı geldin?
Evet. Emekli oldu, artık gidip geliyor.
He. Anladım. Sen ne iş yapıyordun abi Avusturya'da?
İşi
Ben bir fabrikada çalıştım ya.
Fabrika. Ne fabrikası abi?
Depo.
Depo.
Toptancı.
Ha, toptancı depoda.
Bu çok büyük bir depoydu.
Left, luft mi diyorsunuz siz? Bir şey şu var ya.
Şu depolar değil değil mi?
Yo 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 yo.
Yok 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 yok.
Araba deposu mu?
Toptancı deposu.
Yok yok. Toptancı.
Ha, toptancı deposu.
Toptancı.
Ha.
Lift, ne diyorsunuz? Lift fit mi diyorsunuz? Ne diyor bir şey var ya o ştable.
Yok şey.
Anın Türkçesi ne? Ne diyor onlar? Türkçe de diyor. Fransızca o kelime.
Bunun ismini biliyordum ben ya.
Last fit mi diye bir şey. Paletleri kaldırıp indiriyor ya. Paletleri yükleme falan yapıyor ya.
Ha. Anladım anladım abi, tamam.
Ah, Forklift onu
Fortif, Fortif.
Forti.
kullanıyor dayım.
Fortif kullandım ben otuz sene.
Vay be abi. Abi şimdi buraya kesin dönüş yapıyorsun.
E kesin diyor o çocuklar orada bırakıp gelemeyiz.
Ben kesin değil de çocuklar var, torunlar var. Gelip gidiyoruz.
Şu anda Türkiye'nin abi dışarıdan yurt dışı olarak bak açık net. Bana söyleyin abi burada, yok yok.
Oysa bizi ilgilendirmiyoruz. Biz her zaman el liralık alıyoruz.
Yok. Ha. <laughs>
Türkiye, Türkiye bitik bitik.
Abi şimdi şimdi bir şey soracağım. Bu çok önemli. Siz yurt dışında otuz yıl hayatınızın üçte bir buçuk, elli yıl.
Ne otuzu, elli, elli yıl.
Şimdi orayla burayı göz önünde bulundurduğumuz zaman yani buraya biraz yorum istiyorum abi sizden ya. Öyle birkaç.
Ne, ne istiyorsan? Teknoloji mi, endüstri mi, ekonomi mi?
Abi teknoloji, endüstri, sosyal hayat, tamam mı? Aklına gelecek her şeyle ilgili. Yani karşılaştırmak.
Mentalite olarak
Sizler orayı gördünüz, bir de burayı görüyorsunuz.
mentalite olarak beş yüz sene geriyiz. Endüstri olarak yüz sene geriyiz. Düşünce olarak ise değil mi ya beş yüz sene geriyiz.
<laughs> Yok abi, doğruyu söyleyeceksin abicim.
Kusura bakmayın, bu benim içim kan ağlıyor. Ama bu, bu, bu ne yazık ki böyle yani. Ne yazık.
Evet.
Bizim açımızdan hep orası. Avrupa'ya. Bizim açımızdan.
Vallahi.
Tabii canım.
Yani bura, orayla burayı kıyasladım mı orası diyorsunuz.
Kıyas, kıyaslanmaz yani. Kıyaslanacak şey değil yani.
Kıyaslama. Şimdi Avusturya benim yaşadığım yer. elli yıldır ben buradayım.
Evet. Evet.
Kıyaslanmaz.
Avusturya dünyada yaşanacak yerlerin içerisinde birinci sırada.
Evet.
Avusturya birinci. Ondan sonra Kanada gelir. Ondan sonra Avrupa'nın diğer ülkeleri gelir.
Hmm.
Beğenmediğimiz Bulgaristan bizden çok üstün ya.
Evet. Değil mi?
Tabii Avrupa'nın en fakir yeri Bulgaristan bizden çok üstün.
Evet. Şu an bütün Bulgarlar da Trakya'dalar abi.
Evet.
Yağma yapıyorlarmış.
Ne, neden orada?
Şey işte e, Bulgar parası bizim kaç?
Neden orada? sekiz lira yapıyor bir, bir, bir lirası.
Değil mi? Vay be. İnanılacak gibi değil.
Gürcistan Gürcistan
<laughs> Abla. Evet abi. Gürcistan abi şu anda e, bizim yüz liramız onların yirmi lirası. Yani olay değişti.
evet.
Ablacığım evet.
Evet. Yani bizim ben yüz lira bozduruyorum, iki bin lira yapıyor ya. on sekiz bin sekiz yüz lira yapıyor.
Abi bir daha söyler misin şunu? Çok tatlı geldi. Kaç lira oldu?
yüz.
yüz euro bozduruyor.
bin sekiz yüz lira yapıyor.
bin sekiz yüz, bin sekiz yüz kırk lira.
Evet.
Ve Merkez Bankası müdahale yapmasına rağmen. Pazartesi günü siz görün. Maalesef.
Adam ne diyor?
Ekonominin profesörü benim, benden soruldu.
<laughs>
Bizim başımıza ne geldiyse damatlardan geldi hep.
Aynen. Eyvallah abicim.
Damat Ferit geldi, damat Berat geldi.
Aynen. <laughs> Tamam. Yok.
Şeye çıkmış.
Ablalar gelmiyor mu?
Ki dolaşıyorlar.
Ha, bakabilirsiniz hepsine sırayla.
Şey yok değil mi?
Aç, açın da bakın tek tek.
Köpek falan ısıracak.
Açabilirsiniz. Nasıl?
Saldırgan köpek falan yoksa dolaşırlar sorun.
Yok yok yok. Dolaşsınlar, hiçbir sıkıntı yok.
Benim şeyler hoşuma gitti, yavrular ya.
Hmm.
Bizde var. Bizde ne?
Abi sana vereyim şeyi. Sakızı vereyim.
Bizde var bir sürü.
Sakız hangisi oluyor?
E, golden olan. Sağlam mı?
Bu mu?
Bizde var.
He, golden. Çok da güzel.
Bizde habele var, habele.
Doğrudur abi, bir şey demedim.
Beş tane var, beş tane. Bir tanesi kaç tane yavru yaptı? On bir tane.
on bir.
Yapar maşallah.
On bir tane yavru. Ama koyunların peşinde onlar hep.
Bereketliymiş abi. Ben bir geçiyorum o zaman.
Geç.
Tamam.
Şu İsmet abi orayı bir çekeyim. Evet, kümeslerde misafirler var. Yeniden hoş geldiniz, merhabalar. Evet, sizleri de kameraya alalım. Ölümsüz, bu ölüm ölümsüzleşsin bu anılar.
Bunlar benim rahmetli dayımın kızları çocukları. Bunlar benim hep kuzenlerim.
Önemli. Şimdi o en baştaki isimlerini söyleyeyim. Lakenvelder.
Onlara bayıldım.
Değil mi? Harika.
Evet, onlara bayıldım.
Hemen yanındakiler Ligorin Buff. Hemen ablanın baktığı yerde İspenç Osmanlı.
Puan telliler.
Burası bak İspenç bunlar, onlar cüce koşun o zaman.
İspeç bunlar. Sen dedin mi?
Yok, cüce koşun bunlar.
Bunlar paçalı bunlar, değil mi?
Bunlar evet abi.
Küçük mü bunlar, büyüyorlar mı daha?
Bunlar birazcık daha büyüyecek. Şu, şu boyut anaçlı, başka büyümez.
Hmm.
Bunlar bu şekilde. Bunlar cüce koşun.
Cüce kuşu, cüce yani cüce.
İstersen böyle kapıdan açıp çekersin. Aman gel ablacığım. Bunlar neymiş? Bunlar karma kümes burası.
Bana kulağıma soruyor.
Bura, bura Hint.
Kafası mı kopmuş?
<laughs> Yok o şey Rahibe Fizan. <laughs> Nerede o?
Tepesi var bunun.
<laughs> Yok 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 o öyle saçları öyle onun.
Aa, yok kafası.
Tep tepeliyor burada. Tepe.
Arkadaşlar Rahibe Fizan abla gördü, kafası mı kopmuş dedi. <laughs> Ablacığım. Orası şey Hint, orası su patladı.
Bir
Burası mavi yumurtlayan tavuklar burada.
tavuklar, horozlar.
Bunlar mavi yumurtluyorlar.
Aa. Şunlardan bizde vardı ama hiç de mavi yumurtlamadılar.
Ama ben size yumurtası da ileride gösteririm.
Bu Fransız mı? Mavi
Güzeller.
Yok yok bunlar abi şey mavici.
bacaklı mı bu?
Abla burada kim var?
Merhaba Ercan.
Burada erkek küm, ha bu şey e, Isabel Ligorin grubu var burada.
Puanlı. Şunları çok beğendim.
Bak şöyle canlı. Bunlar Sussex.
Bu köyün ağası bu. Hanım ağa bu.
Vallahi.
Öbürleri İstanbul'da bu köyde kalıyor.
Abla ismin ne?
<laughs>
Zinet.
Zinet abla bak. Bak şimdi ben sana bunu göstereyim de. Bak ablacığım bunları besleyeceksin. Yediği boşa gitmez.
Fransız bunlar.
Fransız et lezzeti süperdir ve çok da güzel yumurtlar.
Hmm, güzeller.
Yani yediği boşa gitmez. Bak bunlar çok kıymetli. Bunlar orman tavuğu, Gold Phoenix, kuyrukları iki buçuk üç metre oluyorlar.
Phoenix.
Çok güzeller.
Evet.
On üç metre kuyruğu olan gördüm.
Gel ablacığım gel.
Neredesin?
Arkadaşlar bakın ablalar nerelere basıyorlar. Bir herkes bir görsün işte.
Bunlar da köylü, bize, bize, bize köylüyüz lan.
Emeğe saygı. Valla. Bu Brown Ligorin, gümüş Ligorin eş. Çok hem yumurtacıdır hem de süstür. İçeridekiler de beç tavukları.
Gerçekten güzel.
Köyde kalıyorsanız beçi mutlaka alacaksınız.
Hangisi beş?
Şu, evet, o çilli olanlar.
Normal dışarı bahçede geziyor mu onlar?
Tabii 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 tabii. Ben şu anda kapattım onları. Dışarı dışarı dışarı. Sakız gel. Zinnet Hanım. Siz meraklısınız. Gelin buralar, bunlar gizli kasalar.
Aa maşallah.
Evet, burada yine beçler, Hintler.
Aa maşallah.
Böyle karışık bir kümes burası da.
Şurası. Hmm, şunlar. Bunlar diğeriyle bir mi?
Ha bir evet.
Bunlar daha genç galiba, değil mi?
Hepsi genç. Hepsi bu senenin yavrusu. Bunların hepsi şu kadardı babacan. Parmağım kadar ufacıktı. Bunları bu hale getirdik. Ya benim mücadelemi İsmet abi çok iyi biliyor. Bütün videolarımı izlediği için.
Siz mi sürekli geliyorsunuz? Başka var mı bakın?
Evet hocam. Başka yok hocam. Tek başımayım. Vallahi Süpermen gibi bunların hepsiyle çalışıyorum.
E peki şey?
Ben ya bu bölgeye de çalışıyordum ben.
Akşam?
Hafta içi bu bölgeye de gelebiliyordum. Geldim mi kontrol ediyordum hayvanları. Şimdi ama bölgem değişti. Artık gelemeyeceğim. Ondan dolayı da tavuk grubunu emanet vereceğim dostlara. Ördeklerin, işte kazların hepsini satıyorum.
Ha.
Oraları azaltıyoruz. Vallahi yapmak falan, o mücadeleyi vermek bu çamurda, hele kış geldi, gerçekten çok zor.
Tabii tabii. Benim de kaz var.
Ne var sende kaz?
Kavak kazı diyoruz ya, klasik.
Ha şey, yerli kaz diye.
Yani ondan var.
Hı.
İşte hindi almıştım ben. Ee, onlar çok çabuk şey yapıyorlar. İşte yavruyken çiseli havada direkt ölüyorlar.
Evet evet. Burun şişmesi falan olur. Ben bir dönem besledim.
İşte yerli tavuklar falan var böyle.
Hmm.
yirmi yirmi beş tane civarında. Öyle.
Köyde yeriniz var. Ama bak bu ırklar.
Bayağı büyük arazimiz var.
Vallahi bu ırklar falan, bendeki de çok güzel ırklar var.
Ben düşünüyorum işte şimdi bakalım da.
Yani yani söyleyeyim, e, bulamazsın. Gerçekten çok güzel. Safkan ırklar var.
İnşallah sizi de davet ederim bizim burada.
Tabii tabii geliriz.
Çarşambaya geldiğinizde
O şey yaparız babacan. Ben her yere gidiyorum. Videolar çekiyoruz. Dinliyorum. Ablam da. Bu anı kalacak ablacığım. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Bu anı videosu. Ne var?
şu kuyruğunu açan var ya.
Süylü.
Tavus kuşu.
Tavus kuşu.
Tavus kuşu.
Hı.
Onun erkeği var.
Çok güzel.
Şimdi dişisini valla onun işte dişisini arıyorum şimdi.
Dişisi olanlar da var. Arkadaşlarım yapıyorlar. Aha. Tamam.
Bulursak eğer.
Hiç aramana gerek yok. Bekle kış ayı. Ee, ileride Merzifon yolu üzerinde var. Biz zaten hep buralardayız. Onlarla gider konuşuruz. Bir tane dişi alırız sizden.
Hangi renk istiyorsan.
Ben aklıma geldi ördek. Ördekler verelim içim kan ağlıyor, direkt söyleyemedim ben. Amerikan ördeği, sessiz sakin diye.
Aynen.
Telefon ettim, var mı? Gaz var dedi. Gazlar parça, ayaklarımızı parçalıyor dediler.
Evet, evet.
Ben dedim bunlar muhakkak Çorum kazıdır.
Aynen öyle.
Bu küçüğü büyüyor mu? Büyüyor mu?
Ablam sen bana hakkını helal et ya.
Helal olsun.
Bu İsmet abiden benim yüzümden <laughs> çektin ya ya. Vallahi.
Hiç beni görmüyor.
Vallahi billahi.
Yemin olsun geliyor düğmeye basıyor. O sürekli sen.
Aynen.
Sürekli başka bir şey yok.
Vallahi canını yerim ya.
Ya diyorum beni de unuttun diyor.
<laughs>
Ama arada bakıyorum. O paçalı tavuklar var ya onlara bayılıyorum.
Ha var. Evet ya. Gelin de ben hepsinden vereceğim.
Çok güzel.
Ben şimdi şeyleri satmıyorum. Tavukların çoğu duracak ırklar. Ama o zaman bir abim bir kursun.
Yine
Sen makineye mi atacaksın?
Yok bizim yatacak şu
Yo normal. Tavuk yatıyor.
Tavuk, tavuk mu yatacak?
anda. Ama şimdi e, üstad şey yapıyormuş.
Şu an var. Yatıyor şu an.
E, tavukları falan hani bir dönem bakamayacağım dedi.
Hı.
Ücretli artık emanet.
Aynen ben şimdi şey yapıyorum. Ya burada beçler benim. Bizim Mahmut abinin çiftliği var, oraya emanet vereceğim. Ali Rıza Hoca var, Fatih var yapanlar. E bir yandan da bu pandemide bu kanalı açtık. İşte İsmet abi de bize abone oldu. Tak dedik, on sekiz bin kişi olduk birdenbire.
açtım. üç dört videodan sonra bu ağlamaya başladı burada. Arkada ağlıyor, anlıyorum ben, ağlıyor.
Aynen ya, ben çok kötü günler.
Hayvanlarım ölüyor, kurtaram kurtaramayayım diyor. Hayvan buradan uçarken pat yere düşüp can veriyor, patlayıp can veriyor.
Neden?
Aynen.
üç yüz üzerinde
Ya.
Abla zehirlendi ya.
zehirle, zehirlemişler.
Bir şeyler yaptılar da geçtim, bir şey demiyorum.
Ben orada hüngür hüngür ağlıyorum, o burada ağlıyor. Anlayayım.
Aynen vallahi öyle. Ben çok duygusal bir adamım. Onun için mutluysam mutluluğumu, hüzünlüysem hüznümü herkes hisseder.
Gırpır, gırpar mı sende?
Sen kaç tane yatıracaksın?
Aha gırpar.
Ama hepsini yatırırım dersen hepsini vereceğim. Ama hepsini yatırmam dersen ben makineye koyuyorum zaten. Şu an makineden civcivlerim de çıkacak. Ama sen hepsini alacakmışsın gibi bir hisse kapıldım. Kapattırıyorum ağzını.
Hepsini, hepsini alamam.
<laughs>
Alsak ziyan olur.
O zaman ne yapacaksın?
Yani.
Gönlüne göre içinden seç.
Kaç lira?
He.
Sen seç ne kadar güzel.
Ne çıkar? Baktım.
Hangisi? Bak.
Cinsi ne bunun?
Bunlar karışık mı bunlar?
Abi onun içinde cüce koşinde çıkar.
Karışık.
Lekanvelder.
Karışık.
İlk başta sevdiniz ya şu siyah beyaz.
Evet seç.
Onlar çıkar.
Sabahtan topladıklar mı?
He?
Sabahtaki video.
Bunlar bir haftalık. Size ayırdığım yemelik yumurta da topladım orada mavici. Onlardan da koyabilirsiniz.
Hani bugün to- görüntüde şey yumurta topluyorduk bu zaman.
Ha onlar. Ha, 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 evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Karışık bunlar. Bakma bana ne bakıyorsun abi?
Yok şey düşünüyorum.
Hey.
Kuluçkaya makineye yatırma şansımız olursa olur mu diye düşünüyorum ona göre. Hani
Var mı makineniz?
ya makinem var da çok randımanlı değil ya.
Bakın.
Çıkartamıyorum.
Yaz, yazık olur o zaman.
Yazık oluyor. O yüzden ben geçen bu yaz başında şey aldım.
Büyümüşsün ha. O, o, onlar dedik ki bu.
Ee, böyle
Hmm.
Dişi erkek bin beş yüz
süslü tavuklardan işte
Evet.
Yani.
değişik bizim yani yüz yüz elli dönüm arazim var benim.
büyüdüğü zaman.
Tamam.
Dedim bahçede gezsinler.
Maşallah. Evet.
Hani dolaşsınlar. Çok güzel.
Ben de geleyim senin bahçeye, bana da bak sen orada.
Böyle, <laughs> böyle e, beton duvarlarla falan çevrili işte yüksek kapılar.
<laughs> Evet.
Kale gibi yaptım orayı.
Aynen, süper.
E, şey yapsın diye. Ama belediye yabani hayvanları falan çok saldı. İşte sansar e, bir türlü kesemedik ayağını. En son gittim bu şeyler var. E, sacılar var ya böyle.
Almanya'da bak kızları var ya.
<coughs>
Tanıyorlar mı beni?
Hepsi tanıyor. Meşhur.
Benim tanıdıklarıyla yani.
Ha.
Meşhursun.
Evet, selamlar, saygılar, gözüküyor muyuz? Baksanıza halimize. Sizi de buradan çekeyim.
Bütün hayatını senden daha çok biliyoruz.
Canım, öpüyorum sizi. Bak kameraya da çıkacak bu. Dostuma da selamlar. Harika ya, süper.
Sen şunu şöyle koy.
Sıcaklık sıcaklık.
Onu ayarla.
Ne demek, ne demek. Harika oldu. Ben de çok mutlu oldum. Yani şu andaki muhabbet çok güzel. Şeyde yarın videoda izlersiniz. Buradan kendinizi de izlersiniz. Almanya'nın neresi?
Alalım bunları birkaç tane.
Münih'tesiniz. Harika.
Süslü beyazlar var ya.
Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Kardeşime de selamlar.
Bak bak kimler var burada, bak bak abim var.
Arkadaşlar müthiş, müthiş. Gerçekten. Evet abi, seni yarım kaldık.
İşte ben şey yaptım.
Yabani hayvanlar dedin, sansar dedin, o dedin, bu dedin.
E, onlar bir türlü kesemedik. Ahşaptan yapıyorum. Ahşabı oyuyor. İçeriden hayvanları şey, kafasını parçalıyor bırakıyor. Her gün üç tane.
Evet.
En son gittim o sac var böyle delikli bildiğimiz şey sac, kapı sacları.
Evet.
Ondan şu araba gibi böyle büyük bir kafes yaptırdım.
Tamam.
Altı zaten betona sabitledik şeyde.
Tamam.
Şimdi onun içinde o bir noktaya gelinceye kadar şey yapıyor, büyüyor.
Ondan sonra salıyorsun.
Büyüyünce dışarı salıyor. Zaten sansar falan büyüklere çok bir şey yapamıyor.
Bembeyaz buralar, bembeyaz dağ dağ bura.
Ee, o şekilde.
Şimdi sansara karşı bir tane fino köpeği.
Bak çamura bak çamura.
Onun Golden, bak ben de şimdi garip, nerede o garip?
Ya Golden var benim. İşte o da çok saf.
O garip bana şansa geldi.
Bir sürü köpekler var, hepsi saldırdılar.
Efsane bir köpek.
Bembeyaz erkekler.
Gelincik, sansar affetmiyor. Ama benim bir tane siyah fino var.
Ha, gördüm girişte.
Abi o.
Değil mi?
Benim buradaki bütün küçük yırtıcıları yok edemez.
Hmm.
Efsane bir köpek. Öyle bir köpeğe ihtiyacım var. Onu aldığın dakika kafan rahat ediyor.
Ya Zerdava ya Fino.
Benim ha zerde var. Bak şimdi benim kazlar dışarıya yola çıktığı dakika o siyah ne yapıyor biliyor musun? Kazların olduğu yere gidiyor, onların yanına yatıyor. Bekliyor onları.
Göndermiyor.
O kadar akıllı. Onun için her şeyin bir şeyi var. Bir yöntemi.
Zerdava'yı abine sordum da bilmiyorum, tanımıyorum, bilmiyorum daha.
Abi zerdava buluruz. Bir arkadaşımız var, besliyor.
Bulunur ama bulunur. Bulunur, bulunur.
Onda da sıkıntı olmaz.
Bakacağım Zerdava nasıl bir şeymiş.
Fazla büyük değil.
Tam Osmanlı köpeği ya.
Abinin köpekleri köpek ama onlar koyun peşinde olacak.
Abi onlar koyun peşinde. Aynen.
Onu bahçede olmaz.
Aynen abi. Zor. Evet arkadaşlar, İsmet abiyle geldiler. Sohbet, muhabbet.
Daha geliriz daha geliriz.
Yani yemin ederim şimdi ya acayip meraklıymış sizinkiler bu kanatlı işini.
Ben, ben sana buraya yani şey adamlarımı getireceğim yani.
Vallahi yani tabii değil mi?
<laughs> Daha yarısı geride kaldı. Yarısı geride kaldı.
Vallahi. Ya
Çamur falan. Benim torunlar var, kızlar vardı, düğünler vardı, damatlar.
ay.
Çamur dediler, soğuk dediler.
Güzel güzel abi.
Gelemediler yani.
Şu büyük e, küçük beyazın cinsi neydi?
O Akbaş.
Akbaş diye mi geçiyor?
Onun babası böyle, evet.
<laughs> Bu, bu akbaş öbürü şey. Golden değil mi seninkisi? Ya işte, sakız mıydı?
Evet, bizim Golden süt annelik yaptı onu.
<laughs> Sakız, sakız.
Sakız. Sakız, sakız.
Çiklet. <laughs> Onlar <laughs> minnettar.
Harika. Evet Zinnet Hanım, ne diyorsunuz?
Yumurta alıyor mu almayın mı?
Ne yapalım hepsini?
Alırız alırız.
Alacağız yumurta.
Tamam, hepsini veriyorum o zaman size.
Ha.
Hepsini
Hepsini bilmiyorum ben.
Etsin ya.
Yok ha, tamam, bir grupluksa oradan seçin.
tamam oradan seçelim.
Nasibinize ne çıkarsa onun dışında da zaten bende hepsi yumurtluyor her zaman şey yapar.
Ha git başımdan.
Şimdi bende civcivler çıkıyor.
Ha, civciv alırız sizden.
Samsun'daki Samsun'daki makineden bütün ırkların civcivleri çıkıyor şimdi.
Samsun'da nerede yeriniz makine?
Ya ben evime koydum hobi makinesi evde,
Ha, evinde.
Kaç tane çıkıyor?
tahminime yüz ellilik makine tahminime göre yetmiş seksen civciv çıkacaktır.
Orada da anamız var
Evet.
Üç makinesi.
ha. Soğuktan gelmiyor. İçinde de anamız var.
İkinci çok.
İşte ben de ben de satıyorum ama bir şey yaramıyor.
Ha, anne içeride mi? Onu da çekeyim dur da.
Ya.
Evet. Teyzenin ismi ne? Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce Fatma teyzemizi de bir çekelim. Merhaba teyzeciğim, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim valla.
Rahmetli dayımın eşi.
Valla ah canım. Fatma teyze, bir seni de kameraya alayım dedim.
Al, çok sağ ol yavrum.
Heh, bu anı olarak kalsın işte hepimize. Var mı bana söylemek istediğin bir şey?
Tabii Allah. Bir şey söylemeyeyim, canın sağlığı.
Sağ ol annem benim. Ellerinden öperim.
Ben de seni öperim yavrum.
Tamam ablacığım, hadi görüşürüz annem.
Hadi güle güle, sağ ol.
Evet arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak İsmet abi Almanya'dan geldi. Almanya'dan canlı bağlantıda yaptık.
Almanya'dan abimiz geldi.
Ye- kuzenler, Zinnet Hanım.
<laughs> Emrah.
İsimler neydi? Zinnet Hanım, Zinet, Em,
Ra.
Emre Emre.
Emrah Hanım. Ablamın ismi neydi bize?
Aysel Hanım.
Aysel ablam hakkını helal etsin. Yakışıklı abim İlhan abi, Nesrin Hanım.
Nesrin Hanım.
Onlar da Viyana'da.
E, Viyana'dalar. Bu abi ziyaretinizden dolayı gerçekten, yani şu halin böyle olmasına rağmen şu çamurun içerine girdiğiniz için, şu hayvanlara baktınız ve yüzünüzde tebessüm oluştuğu için çok teşekkür ediyorum hepinize.
Gel gel az bakalım.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Karma kümesi orada. İsmet abi de burada.
Legende Lakenwender değil mi onlar?
Evet, Lakenvelder abi.
Abi biz bunlardan çalacağız.
Bunlar, bunlar Hollanda. Bunlar Süsek miydi?
İsmet abi bir el salla herkese. Son iki cümle.
Tanıyan, tanıyan herkese selam.
Tamam abim benim.
Hayvan severlere selam.
Tamam.
Burayı kesinlikle gelip görmeleri gerekiyor.
Evet. Bakalım inşallah ileride güzel şeyler yapacağız.
Da, daha iyisi olacak. Hep her gün bir tecrübe.
Evet, daha iyisi olacak. Aynen. Arkadaşlar çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.